Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Island bölümümüzün ikincisin, ikincisindeyiz. Bugün arkadaşlar hedefimiz buğday tarlasını büyütmek olacak ve ineğimizi beslemek. E, in, ineğim yorumlara daha bakamadım. Kimse zaten yorum atmamıştır. E, hemen şimdi görevlerimize geçelim. Görevlerimizi yapalım. İlk başta madenlere giriş diyor. Madenlerimize gidelim. Giderken de Ee, bakalım şuradan e, çiftçimize ben şey açtım. Ee, video dışı birazcık buğday topladım. Ee, satın al dediğimiz zaman şu anda domates alabiliriz üç tane. Bence domates alak mı diye düşünüyorum onu.
Emir abi evet.
Alalım mı?
Yemek yaparız.
Buğday kasası diye bir şeyler var. Öyle kasalarla al, alıp satıyorlar galiba. Devam edelim. Burada tabii ki dün bahsetmediğimiz bir yer macera bölümü var. Burayı bu bölümde gitmeye çalışacağız. Azıcık taş ve odun topladıktan sonra. Selim sen de odun topla. Base'de. Şimdi oyun çok iyi bir şey yaparak bize neyin ne olduğunu göstermiyor. Taşları işaretliyor sadece. Taşlarda var mı? Granit kaya, diorit kaya falan filan. Bu ne? Ben bunları... Meşale. Orada demir sıkışmış. Bakalım bu görev biraz zor olacak. Aha bak bu ikisi işte. Hatta bu üçü. Bir andezit kırdım. İki. Ve üç. Bu taş galiba ama yukarıdaki değil. Taşmış. Üç oldu. Dört olacak diye düşünüyorum. Devam. Olmadı. Şu yukarıdaki madencilik beş oldu, iyi. Bu taş, bu farklı görünüyor, evet.
Emir abi domates al, kamp yaptım.
Ben bir tane alabiliyorum şu anda.
Al.
Şimdi bir tane daha bulursak görevimiz bitiyor. Acaba bir sonraki görevde ne verecek? Bu beyaz olan galiba. Taş mı? Oo, bu nasıl taş bembeyaz? Şöyle gidelim, bak bu bembeyaz işte, bak bu işte. Bu sonuncuyu da buldum.
Emir abi eve gel.
Taşmış yine. Oyun beni kandırıyor ya. Bu da taştır. Evet bu da taş.
Aha bak bu değil işte. Andezitmiş. Harika. Şimdi on kömür ve on tane e, taş ve on tane kö ta, demir ve kömür kırmamızı istiyor on tane. Bunlar basit görevler. Zaten demirler hepsi hızlı kırıldığı için bir üç dört dakikaya bunlar da biter. Ee, bu arada kırarken hemen şu şunun yanına. Niyeyse taşları da işaretliyor anlamadığım şekilde. Ee, şuradan şu demirimizi de kıralım. Şuradan şunu yapalım. <clears throat> Devam edelim şuradan. Kaç tane? Hepsi, hepsinden üçer tane oldu. Şimdi geleceğim.
Ağaç ver.
Ne oldu?
Ağaç vereceğim.
Niye?
Lazım olur.
Chest yap, chest'in içine koy.
Tamam. Şey yapmak için tek odun mu?
Bilmiyorum bak şimdi hatırlamıyorum chest yapmak için ne lazım. Evet arkadaşlar, ona rağmen iki kişi oynuyoruz. Ben şu anda görevleri yapmakla uğraşıyorum. Ee, kardeşimle beraber girdim. Kardeşim ise şu anda ne yapıyor? Evde odun topluyor ve kazma orada, o, oradaki bug'da galiba. Biraz kömür kıralım. Ama bayağı kömür varmış burada. yedi, sekiz, dokuz, A. Şunu da kıralım. Şu tarafa gidelim.
Belki biraz yükseltme yapınca oluyordur.
Ney?
O şey. Çünkü bulamadım. Sandığı bulamadım.
Ama neyse geliyorum şimdi. Ve bu görev de bitti. Güzel dedi. Şimdi em, her zaman geri gelebilirsin. Şimdi farmer'la konuşup em, çiftçiden şey almalısın, seed almalısın dedi. Yani tohum almalısın. Em, evde farm e, şey em, kendi adı adanda farm yapabilirsin diyor. Tamam diyelim. Şimdi gidelim farm farmer'la konuşalım. Oradan bu sefer domates tohumuyla başlamak istiyorum. Çünkü arasında iki fark var buğdayla. Aslında buğday daha da hızlı yetişiyor. Oyun başında buğday alabilirim. Buğdayla birçok eşya da yapılıyor. Madenler giriş tamamlandı. Adana geri dön dedi. Niye? Bir şey mi verdi bana? Bakalım. Koşalım bakalım.
Emir abi burada bir şey yok.
Şuradan kendi adama gelelim.
Emir abi burada bir şey yok.
Adama geri dön diyor. Bir çiftlik başlatmak. Adana geri dön. Portaldan girip çık yapayım. Bakalım olacak mı? yirmi beş buğday hasat et diyor.
Emir abi gel odun.
Küçük şansla fazladan bir tane e, tohum verebiliyormuş kırdıktan sonra. Şimdi biraz buğday hasat et diyor.
Emir abi odun, odun vereyim mi? Ah.
Yo, atabiliyor musun? Atamıyorsun.
Dur atayım. Atabiliyor mu tuşla?
Şu anda bunları toplamamızı istiyor. Bir önceki bölümde yaptığımız su kabı ile tabii ki bunları ısıtıp çok daha hızlı yapıyoruz. Ve taş orağımızla mükemmel bir hızla toplayabiliyoruz. Şu anda sekiz tane buğdayımız oldu bile. sekiz tane de tohumumuz var. Dur bir saniye. Burası sekiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi buğday tohumu alacağım. Tarlamızı büyüteceğim. Çünkü şu anlık buğday e, ekmek falan filan için çok işimize yarıyor. Ekmeği ne yapacaksınız diye sorarsanız ineğimiz var adamızda. İneğimizi beslemek için istedim. Bitkileri sat değil. Şu anda tohum al dedim. Alabildiğim kadar alacağım. on tane aldım. Eve geliyorum. Hepsini düzüyorum. Sonra da kasılmaya başlayacağız. Orak aldığım için tarla hasat etmem bayağı hızlandı. Ben normalde orak ben oynadım ama bak burada arkadaşlar demir pişireceğiz çünkü demir lazım bize. Bayağı bayağı lazım.
Aha.
Ben doldurdum işini içini.
Emir abi bir saniye gel bir.
Bir saniye, ben şunları
Odun lazım olursa vereyim.
bir, iki, üç, dört.
Ben de koruma
Şimdi şunları şöyle koyalım.
İnek gelmesin diye ben koruma yapıyorum.
Ya inek bir şey yapamaz. Yapmıyor zaten.
Bak elimde yetmiş iki tane odun var.
Tamam, iki tane de kaldı arkadaşlar. Onları da şöyle, dur yanlışa bastım. Şöyle şöyle koyalım.
Emir abi ağaç, ağaç neden veremiyoruz? Bir baksana Google'da.
Şey, eşyaları şeyle yapabiliyorsun.
Neyle?
Şu,
Aa,
aha bir tane demir olmuş.
Emir abi sandık nasıl yapılıyor? Baksana ben Bulamadım.
Sandık var mı bakıyorum ben.
Ben bulamadım.
Var.
Nerede?
yirmi beş tane odun istiyor. Küçük sandık.
yirmi var.
Bak yine aşağı doğru çöp kovası var. Çöp kovası.
Ha.
En altlarda. Onun çaprazında, sağ çaprazında.
Sağ çaprazında.
Bir sağ bir üst.
Sağ ve üst.
Küçük sandık diyor.
Ben bakayım.
Bulamadın mı? En aşağı in. En aşağı in. Azıcık yukarı çık. Gel be- beyazlara gel.
Geldim.
Orada küçük sandık var, görmüyor musun?
Ha, buldum.
Tamam. Yap onu. Koy işte.
Kaç tane?
Bir tane.
Tamam, yaptım. Odunları sana sandığa koyup alırsın.
Tamam.
Bak şöyle
Koy köşeye. Evet, oldu sonunda sandığımız.
bu odunları koyuyorum.
Koy. otuz odunumuz var. Oo, altmış tane var. İyi toplamışsın ha.
Sen yokken ben A F kasıldım.
Ben de bunları fullledim. Şimdi yirmi beş tane buğday hasat etmemizi istediği için ben bu görevi de hemen çok hızlıca bitiririm diye düşünüyorum.
Sandık daha da yapacağım.
Şu anda oo, iyi oldu. Bayağı iyi oldu. üç level falan atlıyorum. Evet, yirmi beş görevi de bitirmişim.
Emre abi demirleri alıyorum. O kömürmüş.
Bir tane de fazladan çıkmış. Onu da koyalım.
Emre abi ağaç gerisi on.
Sonra sulayalım. Şimdi on tane domates diyor. Oo, bizim paramız yok.
Benim
O yüzden buğdaylarımı satacağım üstümdeki. Zaten işe yaramıyor şu anlık.
Emre abi odun satabiliyoruz mu?
Odun mu?
Evet.
Ee, hayır.
Satabiliyorsak sandıkta
Sat, satabiliyorsak da satma.
Evet.
beş yüz para aldım. Buradan beleş ödüllerimizden yüz on tane aldım. Sonra bunları da satalım. Başka bir şey var mı elimizde? Tamam. Şimdi ben tohum satın al diyorum.
Emre abi ben aka, akacak sampan diye bir şey e, gördüm.
Ee, üç tane alacağım. Bir, ay buğday alıyorum. bir, iki, üç. üç kere toplasam yeter. Çok da iyi olur.
Oo.
Şimdi aldık. Kaç tane oldu tohumumuz? yirmi üç tane mi? Oyun vermiş zaten ya. Ben salam. Para gitti boşa. Tamam neyse, şunları da ayarlayalım bir yer. Gel aşkım. Selim, sen de buraları düzleştirir misin? Bu, bu, bununla aynı hizada. Bununla. Şu anda olduğum yerle aynı hizada olsun. Bunlar kurumaya başlamış. Hemen sulayalım yere. Heh. Evet. Şimdi burası buğday olacak.
Şuraya mı diksem diye düşünüyorum da çok büyük yapacağım için. Ee, tohumu şimdilik ne yapalım acaba? Şimdilik ben de kırmaya yardım edeyim. Zaten iki vuruşta kırılıyor topraklar. Senin taş eşyaların yok mu senin? Selim. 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 Taş eşyaların yok mu?
Seni salıyordum ne?
Ne?
Ne oluyor ama?
Nasıl ya? Gel sana yapam.
Bir tane demirim var.
Ben sana yapabiliyor muyum? Odun alayım şuradan.
Bende odun var.
Aldım ben.
He, doğru, onları ben yapmışım. Sen sandığa koyarsın yaptıklarını. Benim onları.
Tamam. Koyuyorum.
Koy.
Daha iki tane koydum. E ben bunu nasıl ikiye böleceğim?
Oradan böyle hani Minecraft'ta yaptığın gibi var ya, yere iki blok git.
Dur deneyeyim. Neye basmam lazım?
Tanesini başka sandığa olmuyor.
Aa, buldum. Galiba. Bu ne?